Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün daha önce hiç yapmadığım bir şeyi yapıyorum. W Baduk'ta bu sefer yedi danların maçını izliyorum arkadaşlar. Birlikte bu maçı izleyelim ve elimden geldiğince de yorumlamaya çalışacağım. Ee, şimdi şu anda hızlı oynuyorlar tabii. on dakikaları var ama bayağı bir hızlı oynuyorlar. Biraz en baştan itibaren bakmak istiyorum arkadaşlar. Bakın dört köşede paylaşıldıktan sonra siyah bu köşeye yaklaştı. Beyaz pincer attı. Bu hamleyi daha önce e, çok fazla görmedim. Çünkü burada dört üç bu kenara yakınken pincer e, çok atılmıyor. Daha sonra siyah normal bir şekilde zıplıyor. Burada üç üçe de girildiği oluyor ya da double approach, yani diğer taraftan da yaklaşıldığı oluyor. Beyaz normal olarak zıplamış. Siyah şimdi muhtemelen buraya ya da buraya oynayacak. Bakalım, aynen. Tamam, normal Joseki oynuyorlar. Burada genelde siyah bunu yapıyor. Buraya doğru uzuyor. Ama burada farklı bir şey tercih etmiş ve beyaz da dönmüş. Evet, beyaz şeklini oturtuyor. Siyah hala da şekli tam oturmuş değil. Köşe boş ama ortaya doğru çok güzel bir şekil elde etti siyah. Siyah peep attı. Burada kesme tehdidi yapıyor. Artık beyazın burayı bağlaması lazım. Beyaz bağlıyor. Pardon, birazcık fazla gittik galiba. Hızlı hızlı anlatayım ki maçı e, takip edebilelim. Beyaz bağlıyor. Siyah buradan zıplıyor ki buradaki e, göz potansiyelini kırmak için siyah zıplıyor. Aynı zamanda burada alan elde ediyor ve beyaz da göz aramak için ortaya doğru zıplamış oluyor. Evet, e, daha önce de dediğim gibi bu şekil tam olarak oturmadığı için siyah bu şeklini oturtmak istiyor. Yani oturtmak derken ne demek? İki göz potansiyeli elde etmek istiyor. O yüzden köşeye doğru şöyle bir keima hamlesiyle köşeyi, e, köşeyi tehdit ediyor. Beyaz köşeyi savunuyor. Siyah girmeye devam ediyor. Beyaz savunmaya devam ediyor köşesini. Siyah kesme tehdidi yapıyor. Beyaz bağlıyor. Siyah tekrar buradan hane yaparak bu taşı tehdit ediyor. Beyaz muhtemelen uzayacak. Evet, uzadı. Şimdi siyahın zıplamasını bekliyorum burada. Ama zıplamadı. Olabilir bu da. Yani şöyle diyeyim. Burada bir göz potansiyeli var. Burada da muhtemelen bir gözüm var diyor. Ve hala da burası çok açık olduğu için bu kenarı ikiye bölmeyi tercih etmiş. Olabilir. Bu da güzel bir tercih. Beyaz muhtemelen buradan ya da buradan bu taşa yaklaşacaktır. Evet, bu taraftan yaklaşmış. Siyah zıplamış.
Niye böyle oluyordu? Heh. Siyah zıplamış, beyaz köşesini savunmuş. Siyah köşeye saldırı düzenliyor. Beyaz yukarı e, yapışıyor. Hem bu taşa saldırıyor hem de aslında bu gruba saldırıyor. Ama siyahın bu taşını savunması lazım artık. Evet, hane yapıyor. Beyaz uzuyor. Siyah köşeye bir atak yapıyor. Beyaz köşesini savunuyor. Artık bu grup zayıf olduğu için siyahın buna bir çözüm bulması lazım. Buradan yapışmış. Zıplamayı da tercih edebilirdi. Şimdi muhtemelen beyaz ya uzayacak ya hane yapacak. Bakalım. Ya buradan ters taraftan hane yapmayı tercih etti. Genelde yapılmayan bir hamle. Çünkü bu e, taş artık bu grupla bağlı değil. Siyah kesmiş, beyaz uzamış. Alana doğru saldırıyor. Siyah ateri, beyaz uzuyor. Siyah hane, artık beyazın bu taşı alması lazım. Muhtemelen buraya oynayacak. Evet. Siyah da buradaki zayıflığını savunuyor arkadaşlar ve beyaz en son dönüp artık buradaki şeklini tamamlıyor ve buradaki siyahlara saldırıyor. Muhtemelen siyahlar da bağlamayı tercih edecek. Evet, bağladı. Neredeydik? Evet, kesme tehdidi yapıyor beyaz. Hala da grup tam olarak e, yaşamıyor. O yüzden siyahın bağlaması ve oradan bir şekilde kaçması lazım. Beyaz bir de dönüp bu gruba saldırıyor. Bakın burada kesme tehdidi oluşturuyor. Siyah ne yapacak? Siyah hemen bağlamadı. Beyazın istediği siyahın bağlaması aslında. Siyah diyor ki istersen kes diyor. Ben bu grubumu ortaya doğru kaçmak istiyorum. Çünkü yukarıdaki grubum da zayıf. Belki bir e, zaman bunu bağlayabilirim diye ortaya doğru zıplamış. Tabii beyaz o fırsatı e, tepmiyor ve hemen siyahı kesiyor oradan. Güzel. Yapışmış siyah. Bu iki taşı tehdit ediyor. Beyaz muhtemelen hana yapacak buradan. Evet, beyaz hana yaparak bu taşı garantiye almış oldu bir anlamda. Siyah uzuyor. Beyaz artık buradaki potansiyelini kırmak için yukarı yaklaştı. Oo, çok güzel, çok güzel. Burada bakın hem buradan kesme tehdidi var hem buradan. Şimdi bakalım beyaz hangi tarafı bağlayacak? Tabii bu arada atlamalar oluyor. Onun neden olduğunu tam çözemedim. Birazcık hızlı gidelim. Beyaz ateri siyah ko'ya giriyor. Beyaz ko'ya alıyor. Bir ko tehdidi yapıyor. Bakın burada keserim seni diyor. Beyaz yok kesme diyor. Tamam o zaman diyor. Bir hamle geçti, ben yukarıdaki ko'yu alırım diyor siyahta. Beyaz da güzel bir ko tehdidi. Bakın burada siyahı kesme tehdidinde bulunuyor. Ama siyah ko'yu aldı. Tehdidi görmedi. Ko'yu aldı arkadaşlar ve beyaz buradaki taşını artık bağlamak zorunda. Halbuki buradan tehdit etmişti. Bu ko tehdidi değil miydi yoksa?
Arkadaşlar beyazın bu grubu şu anda çok çok zayıf. Beyaz kaçmak zorunda. Bakalım. Evet, yaklaşmışız. Bakalım. Evet, siyah kesti. Beyaz bağladı. Siyah uzadı ve köşeyi aldı. Beyaz artık kaçmak zorunda. Evet, oyuna geldik arkadaşlar. Şu anda yetiştik oyuna. Hızlı bir şekilde gelerek bakalım siyah ne yapacak? Siyahın dört dakika kırk, kırk saniyesi var. Siyah beyazları kesmeyi tercih etti ve bence çok güzel bir tercih. Buradaki potansiyelini kırmak için ve kesti. Ve kesti, artık beyazlar ortaya doğru kaçmak zorunda. Çünkü iki gözü yok bakın. Bu beyaz grubun iki gözü yok ve ortaya doğru kaçmak zorunda ama aynı zamanda siyahların bu grubu da zayıf. Gördüğünüz gibi beyaz daha önce buraya uzamıştı ve burada bir kesme tehdidi var siyah için. Bakalım siyah nereye oynayacak? Buraya oynayabilir. Siyah buraya oynayabilir ama bu sefer beyaz buradaki grubunu çok güzel bir şekilde rahatlatır ortaya doğru kaçarak. Bence ben olsam buraya oynardım. Ama uzamayı tercih etti siyah. Bakalım beyaz kesecek mi buradan? Beyaz, beyaz kesmedi. Beyaz aşağıdaki gruba önce bir sentede bir saldırayım dedi. Şöyle bir uzayayım dedi. Sen bunu önce bir cevap ver. Ondan sonra ben yukarı oynarım dedi şu anda. Siyah evet zıpladı. Çünkü burada en fazla bir göz çıkartabilir siyah muhtemelen. İkinci gözü de burada aramak zorunda. Yoksa bütün grubu ölür. Beyaz siyah gruba hala da atak yapmayı sürdürüyor. Bakalım siyah buna cevap verecek mi? <clears throat> Sürelere bakalım. Siyahın süresi daha az. Beyazın beş dakikası var. Siyahın üç buçuk dakikası kalmış. Siyah biraz zor durumda diyebiliriz. Ama beyaz da bu grubunu nasıl kaçacak çok merak ediyorum. Evet, bambu joint ile bağladı. Bakalım burası gelebilir. Şu hamle gelebilir. Aynı zamanda bakın beyazın bu grubu da daha sonra sıkıntıya girebilir. Beyaz burada zıplayabilir. Burayı da bağlayabilir ama beyaz artık bu gruba atak yapmaya başladı. Daha önce de söylediğim gibi kesme tehdidi yapmıştı ve şimdi de kesiyor. Ama siyah uzadı arkadaşlar. Kendini kestirmedi ve diyor ki ben ortaya doğru kaçabilirsem senin bu grubun da zayıf. Savaşalım diyor siyah. Siyah savaşalım diyor ve bu iki taşı feda edecek muhtemelen. Beyaz kaplan ağzıyla ortaya doğru çıktı. Bu grubunu da kaçmak zorunda. Şimdi beyaz bu siyahlara saldırmak istiyor ama aynı zamanda bu grubu da zayıf. Bir şekilde buradan da kaçması lazım. Çok çekişmeli bir maç sürüyor arkadaşlar. yedi danlar oynuyor şu anda ve biz de izliyoruz. Evet, beyaz, pardon siyah bağladı. Siyah bağladı. Bakın beyaz bu grubunu rahatlattı. Siyah bu grubunu rahatlattı. Gördüğünüz gibi. Beyaz kesmeyi savundu burada. Bu taşı tehdit altındaydı çünkü.
Bakalım siyah zıplayacak mı? Burada bir zıplama hamlesi bekliyorum. Şuraya, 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 şu bölgeye bir hamle bekliyorum. Ama burada bir kesme te- ha bu bu tehdit arkadaşlar. Bu gruba tehdit. Beyazın bağlaması lazım burayı artık. Ya da bu buraya oynayıp bu taşı alacak. Aynen. Sentelerini oynuyor siyah. Şimdi beyaz bu taşı alacak. Daha sonra zıplama hamlesini yapacak muhtemelen siyah. Beyaz savunmadı bu taşı. İlginç şeyler oluyor arkadaşlar. Sente oynadı beyaz. Kesme tehdidi yaptı. Bir oradan bir oradan tehditler geliyor. İki farklı cephede savaş sürüyor şu anda. Burada savaşılıyor ve burada. Aşağıda ve yukarıda iki savaş sürüyor. Şimdi dediğim gibi burada göz yok. Burada bir tane göz var. Siyah o zaman zıplamak, kaçmak zorunda. Aynen, kaçmak zorunda buradan. Bağlayacak. Aynen kaçtı. İkinci gözünü arıyor ama çok sert bir atak geldi arkadaşlar. Hem bu grubunu rahatlatmak için Keima ile zıpladı. Hem de buradaki siyah gruba saldırıyor. İkinci gözünü yok diyor. Senin bir şekilde burada iki göz yapman lazım diyor. Siyah çok zor durumda. Çok zor durumda. Burada aşağıda iki göz yok arkadaşlar. Şimdi uzun uzun e, onu anlatmıyorum. Çünkü oyun sürdüğü için orada muhtemelen sadece bir göz yapabiliyor siyah. İkinci gözünü ortada aramak zorunda. Evet, beyaz taşlarını bağladı, grubunu bağladı. Siyahın buradan bir şekilde çıkması lazım. Nasıl çıkacak ben de merak ediyorum. Merakla izliyorum şu anda. Be, e, siyah ikinci gözü nasıl bulacak burada? Ya da ölüp terk mi edecek? Onu hep birlikte göreceğiz. Ve siyah aynı zamanda süre baskısı da hissediyor şu anda bakın. iki dakikası kalmış. Biraz sonra Biyoyomi'ye geçecek ve her hamleyi otuz saniyede yapmak zorunda. üç tane otuz saniyesi olacak. Siyah düşünüyor. Siyah düşünüyor. <laughs> Ben olsam, ben olsam valla ben de düşünürdüm burada. Ben olsam ben de düşünürdüm. Burada çok ince hesaplar dönüyor. Evet, uzadı. Uzadı ama beyaz kapattı. Şimdi burada Hane mi yapacak? Hane işe yaramıyor. Evet, zıpladı buradan. Of. Beyazın bu grubu da tehdit altında. Evet, kesişmeler oldu. Birbirlerini kestiler ve nefes yarışı mı başlayacak arkadaşlar? Nefes yarışı mı başlayacak burada? Beyazın bu grubuyla siyahın bu grubu arasında büyük bir savaş başlayacak ama ilginç bir şekilde siyah zıpladı. Siyah zıpladı. Siyah neden zıpladı? Bu, bu hamleyi anlamadım. Çünkü siyahın bu grubu kesilmiş durumda.
Ve ikinci gözü yok. Bu muhtemelen şu, şu gruba sente. O büyük resmi gördü siyah. Muhtemelen eğer beyaz cevap vermezse bu hamlelere bu grubu ölecek diye. Beyaz da bir şekilde kaçmak zorunda, cevap vermek zorunda. Halbuki burada da çok büyük bir savaş dönüyor. Aynen iki yerde, iki yerde savaşmak zorundalar. Şu anda çok karışık mevzular. İki yerde de aynı anda iki cephede de savaşmak zorundalar ama herkesin bir hamle yapma hakkı var. İşte bu birazcık acı verici tabii ki de. Bu savaşa mı, aşağıdaki savaşa mı, yukarıdaki savaşa mı hamle yapmaları lazım? En büyük hangisi? Evet, beyaz bir şekilde buradan kaçmaya çalışıyor. Bu taşı aldı gördüğünüz gibi. Siyah buradan kesecek muhtemelen burayı. Ya da buradan kesecek. Bu da atari. Şimdi beyaz bunu almak zorunda. Şimdi burada bir ko çıkabilir arkadaşlar. Siyah buradan keserse eğer şu anda ya da buradan atari çekerse, yok oradan atari çekmesi işe yaramıyor galiba da. Ama siyah buradan keserse beyaz da buradan keser değil mi? Bakalım neler olacak. Siyahın bu grubu öldü mü şimdi? Ben siyahtan bir terk bekliyorum açıkçası. Bir terk bekliyorum. <clears throat> Pardon. Şimdi beyaz. Beyaz bu atariyi çekmesi çok büyük, beyazın bu atariyi çekmesi. Çünkü bakın beyazın bu grubunun da gözü yok. Fark ettiniz mi? Burada göz yok. Ortaya doğru kaçmak zorunda. Ve burada bir kesme noktası var. Aynen bu atari çok büyük. Buradan çıkmak zorunda beyaz. Siyah bağladı. Beyaz muhtemelen uzayacak buradan. Şu anda mouse'un olduğu yere. Evet uzadı. Bakalım şu anda siyah geride bence. Çünkü beyaz kaçtı. Şu grup içeride kaldı ve iki gözü yok. Şimdi siyah ne yapacak? Siyah bu grubu feda mı etti acaba? Nasıl olabilir ki? Oraya oynamıyor. Feda etmiş olabilir mi? Şimdi siyah üst bölgeyi çok büyük alıyor ama üst bölgede de zayıflıklar var. Siyah kesti, beyaz uzayacak. Yani mecbur uzayacak. Siyah bu taşı alırsa bu grubunu kurtarır çünkü. Şimdi olacak şeyleri merak ediyorum.
Start countdown.
Evet, siyah Biyoyomi'ye girdi. İlk otuz saniyesini kullanıyor şu anda. Kaplan ağzıyla ortaya doğru çıkmaya çalışıyor. Beyaz Hane ile önünü kapatabilir.
Şu anda savaş kızışmaya başladı. Hmm. Beyaz zıpladı, siyah kesme tehdidi yapıyor. Beyaz bağlayacak orayı. Şu anda en son oynadığı hamlenin sağına oynayacak. Evet. Şimdi siyah ne yapacak? Siyah da zıpladı. Hala da o büyük beyaz gruba atak yapmaya, e, yapmayı sürdürüyor siyah. Orası ölürse siyah kazanır çünkü ama beyaz ölmez orada. Çünkü göz potansiyeli var gördüğüm kadarıyla. Ama siyah yukarı atak yaparak aşağı doğru bir duvar alıyor bakın fark ettiyseniz. Bu grup ölmese bile burada siyah bir duvar alıyor ve sonra dönüp aşağıdaki beyaz gruba sert bir saldırı düzenleyecek.
Ten,
Çok ilginç şeyler olacak şimdi. Evet, o saldırı hamlesi geliyor. Buraya bir yere bir saldırı hamlesi bekliyorum. Bundan sonra işler karışacak çünkü. Haydi siyah. Köşesini savunmayı tercih etti önce. Şimdi gelebilir. Şimdi gelebilir. Bu bölgeye bir hamle. Gelmedi hala da. Çünkü bu beyazın bu grubu yaşıyor. Siyahın bu grubu ölü.
ten seconds.
Şu anda bakın estimate atacak olursak bu grubu ölü göstermiyor. Ama beyaz önde gösteriyor hala daha yani düşünün. Ama burayı da ölü göstermiyor. Yani estimate'e güvenmiyoruz. Estimate'e güvenmiyoruz. Siyah beyazın alanına girmeye çalışıyor oradan. Hala daha bir atak yapıyor. Beyaz da biraz aç gözlü davranıyor açıkçası. Aşağıdaki grubu öldürmüşsün, hala da alana girmeye çalışıyorsun. Birazcık safe oynaması lazım burada gibi geliyor bana ama yine de güzel atak yapıyor beyaz. Şimdi siyahın bu grubu her an tehlikeye girebilir. Bu, bu taşlar zayıf ama burada bir şekilde a-, aynen böyle bağlamayı tercih ederse şimdi siyahın muhtemelen ya buradan kesmesi lazım ya bur-, buralara bir hamle yapması lazım siyahın.
Ten seconds.
Zıpladı. Şu taşları alıyor siyah. Çünkü bu grubu zayıf gördüğünüz gibi. Önce bir orayı savunacak. Bir de diğer taraftan yapıştı. Beyaz da kaplan ağzıyla şeklini oturtuyor. Evet. Şimdi kesti ve bu grubunu bağladı. Şimdi beyazın hamlesi önemli. Şu an beyazın beyaz e, şu an aşağı bir hamle yapabilir. Arkadaşlar burası da çok büyük. Bir şekilde bu, bu bölgeye ilk kim oynayacak onu öğrenmemiz lazım ve beyaz oynadı. Bu oyun beyazın arkadaşlar. Bu oyun beyazın. Siyah bence kazanamaz bu maçı. Eğer bu grup ölüyse siyah kazanamaz. Estimate'de şu grubu ölü göstermiyor.
Ya bu grup ölmese bile beyaz önde galiba. <clears throat> Evet, siyahın bu taşları şu anda tehdit altında. Siyah buradan kesmeyi göze alamaz. Üç taşı ölür. Siyah muhtemelen bu üç taşını kaçmayı tercih edecek.
Ten seconds.
Ya da feda edecek. İkisinden biri. Bakalım kaçacak mı, feda mı edecek bu üç taşı?
Twenty seconds. Twenty-five seconds.
Siyah şu anda Biyoyami'de, beyaz hala daha Biyoyami'ye girmedi.
Twenty-eight seconds.
Hala da Tenuki yaptı. Farklı bir yere oynadı. İlginç bir tercih. Bu hamle burayı tehdit ediyor. Beyaz da bağladı. Yoksa keser siyah burayı.
Ten seconds.
Şimdi buraya bir hamle gelebilir. Evet. White wins by resign. Evet arkadaşlar, güzel bir maç izledik. Çekişmeli bir maç izledik. Ee, dediğim gibi beyaz zaten çok öndeydi. Aşağıdaki şu siyah grup zaten ölmüştü. Şöyle işaretleyelim isterseniz grubu da. Şu siyahların şu grubu arkadaşlar. Şöyle iş, işaretlediğim şu grubu. Şöyle hepsi birbirine bağlı. Siyahların bu grubu beyaz alanın içinde ve iki göz yapamıyorlar. İki göz yapamadıkları için bütün bu alan siyahlar da dahil ve o siyahlar tahtadan kaldırıldıktan sonra oradaki alan da dahil beyazın puanı. Siyah burayı feda ettikten sonra ne yapabilirdi? Onu da isterseniz söyleyelim. Si- beyazın şuradaki grubuna, şuradaki büyük grubuna sa- saldırmayı tercih edebilirdi ki saldırdı siyah aslında bu gruba. Ama saldırdıktan sonra bir şekilde o grubu alamadı. Ee, beyaz çünkü sağ tarafa doğru çok güzel bir şekilde kaçtı arkadaşlar. Yani bu grubu bu tarafa doğru kaçıp burada bir alan elde etmiş oldu ve aynı zamanda buradan da kaçtığı yerden de bir de siyahın alanına girdi aynı zamanda ve iki göz problemini çok güzel bir şekilde çözdü beyaz. Ama siyahın hem aşağıdaki grubu öldü, hem yukarıda alan yapamadı. Beyaz çok güzel girdi o alana, hem de beyazın grubunu öldüremedi. Bu yüzden siyah terk etmek zorunda kaldı maçı arkadaşlar. Ve e, söylemek istediğim şey, Böyle çok geride olduğunuz zaman, gruplar öldüğü zaman e, terk etmeniz gerekiyor. Tabii eğer başlangıç seviyesindeyseniz e, ne zaman terk edeceğinizi, oyunun ne zaman bittiğini, sonuna kadar oynamam gerekiyor mu? E, bunları çok bilemiyor olabilirsiniz. O yüzden çok fazla kafaya takmayın. Eğer oynamak istiyorsanız oynayın ama bir saatten sonra diyelim ki atıyorum altmış ta- tane taşınız ölmüş. Sizin alanınız o kadar küçük ki kazanma ihtimaliniz yok. Böyle durumlarda oyunun son hamlesine kadar oynayıp puan saymıyoruz. Genelde geride olan taraf oyunu terk ediyor bu maçta olduğu gibi. Tabii terk etmekle alakalı e, çeşitli farklı fikirler var. Kimi e, oyuncular terk etmeyi o kadar doğru bulmuyor. Ama bazı oyuncular da terk etmenin bir saygı olduğunu savunuyor. E, çeşitli fikirler mevcut. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu tip videoların gelmesini istiyorsanız videoyu beğenirseniz sevinirim. E, ben canlı maç da yapıyorum bildiğiniz gibi. Aynı zamanda böyle yüksek seviyeli oyuncuların da maçlarını izleyebiliriz hep birlikte. Eğer beğendiyseniz yorum kısmına bunu belirtirseniz bu videolardan daha fazla gelebilir. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.